Titrek bir mum alevinin havaya bıraktığı bulanık bir iz ve göz gözü görmez bir sis değildik biz. Beni bilimle anla iki gözüm, felsefeyle anla ve tarihle yargıla. Bal değildir ölüm bana, idam gül değildir bana. Geceler çok karanlık, gel düşümdeki sevgilim, ay ışığı yedir bana. Bal değildir ölüm bana, idam gül değildir bana. Geceler çok karanlık, gel düşümdeki sevgilim, ay ışığı yedir bana. Ah, ben hasrete tutsam, hasretler tutsak bana. Bıyığımdan gülü sarkmaz, bıyık bırakmak yasak bana. Mahpus bana, sus bana, yağlı ilmek boynuma.